Etiler'deyiz.
Ayşe Hanım, afiyet olsun efendim.
Ne haber?
Ayşe Özyılmazel
Niye öyle oldu ki o?
Depresyona mı girdiniz?
bunalımdaymış.
Depresyona mı girdiniz Ayşe Hanım? Ee, a- arabada Bergen şarkılar dinliyor musunuz? Öyle duydum.
Ne depresyon olur mu öyle şey?
Konuyu değiştiriyor.
Bu niye bakın siz? Nasıl olmuş?
Çok şirin.
Bak.
Mini daralıyor. Hanımefendi
Ne?
Ali Taran'dan boşandıktan sonra
Aa benim eşim, eşim bu.
arabeske vurmuş kendisini.
Arabesk, arabesk.
Tam anlamıyla yıkım oldu ona.
Ne yapayım? Ağlayayım mı?
Arabasının teybinden
Arabesk. Bundan böyle arabesk.
bol acılı şarkılar yükseliyor.
Küçük Emrah çalıyor.
Hadi be. Vallahi. Atma yürü ya. <laughs> Kaldık ortada tıkadık.
Dirty bit.